Valve, Steam'in yegane sahibi ve birçok başarılı oyunun geliştiricisi. Dünyadaki birçok şirketin aksine Valve'ın sahibi şirketle tamamen özdeşleşmiş birisi. Daha doğrusu şirketin sahibi Gabe Newell yalnızca bir firmanın kurucusu veya sahibi olarak değil, aynı zamanda geniş bir kitle tarafından sevilen ve saygı duyulan bir isim olarak öne çıkıyor.
Welcome to the International.
Valve'ın C E O'su ve kurucu ortağı Gabe Newell dünya çapında oyuncular tarafından sevilen ve saygı duyulan biri. Oyun dünyasına geldiği ilk günden beri kendini kanıtladı. Oyuncu dostu biri olarak kendini tanıttı bizlere.
My name's Gabe Newell. I'm the managing director at Valve. Our first game was Half-Life, and I'd like to say hello to all the GameStar readers.
Valve'ın hikayesi bin dokuz yüz doksan altı yılında Gabe Newell'ın ve arkadaşı Mike Harrington'ın Microsoft'tan ayrılması ile başladı. İkili Microsoft'tan ayrıldığında bu işin tutacağını bile inanmıyorlardı. bir iki yıl bu işi denedikten sonra büyük ihtimalle başarısız oluruz ve Microsoft'ta çalışmaya geri döneriz diye düşünüyorlardı. İkili video oyunlarının eğlence sektörünün geleceği olduğuna inanıyordu. İnandıkları şeyin peşinden bu sektörde öncü olmak ve yer almak için harekete geçtiler. Steam'in başarılarının arkasındaki isim her zaman Gabe Newell oldu. Aranızda Mike'ı çok duyanın olduğunu düşünmüyorum. Peki Mike Harrington'a ne oldu? Mike Harrington on beş Ocak iki bin birde Valve'dan ayrıldı. Half-Life birin başarısının ardından başka bir projeye girişmenin riskli olacağını düşündü ve kariyerine farklı bir yön vermek istedi. Mike, Valve'dan ayrılmasının ardından eşiyle vakit geçirmek için bir süre iş hayatından uzaklaştı. Daha sonraları Picnik adlı online fotoğraf düzenleme platformu kurdu ve bu girişimi Google tarafından satın alındı ve Mike'ın hayatı farklı yönlere gitti. Mike, Valve'dan ayrıldıktan sonra şirket tamamen Gabe Newell'a kaldı. Valve'ın sahibinin oyun dünyasında ne kadar sevildiğini başta söyledim. Ki bu videoyu izleyen sizler bile bu adamı çok seviyorsunuzdur. Valve'ın başkanının dört milyar dolardan fazla serveti olmasına rağmen bir şekilde mütevazi ve halktan bir imajını korumayı başarıyor. Kendisiyle iletişime geçmek isteyenler için e-posta adresini bile kamuoyuyla paylaşan birisi.
Please email me at gaben at valve software dot com and let me know about your rampage. I'm not wearing underwear.
Bu kadar büyük bir şirketin sahibiyle doğrudan iletişim kurmak biraz tuhaf olsa da bu olay gerçekten var ve e-mail adresi hala aktif olarak çalışıyor. Valve'ın oyun dünyasına yaptığı katkılar övüle övüle bitmez. Özellikle Steam'in çıkışı. Steam öyle bir platform ki oyun oynayan herkes bu platformu kullanıyor. Steam resmen P C oyunlarıyla özleşmiş bir platform. Bilgisayar oyunları denince kimin aklına Steam gelmez ki? Steam ilk olarak on iki Eylül iki bin üçte piyasaya çıktı. Valve'ın başta sadece oyunlarını güncel tutmak ve yama yapmak için çıkardığı bir platformdu. Ancak o dönemlerde internet bu zamanki kadar yaygın değildi. İnsanların sadece yüzde yirmisi evlerinde internet kullanıyordu. Kullanıcıların Steam'i kullanması için sürekli çevrim içi olması gerektiğinden başlangıçta Steam'in başarılı olması oldukça sancılı bir süreçti. Valve başarılı olmak için bu süreçte birkaç tane oyun da çıkardı. Bu süreçte çıkardıkları en çok bilinen ve başarıya getiren oyun F P S oyunlarının en sevilen serilerinden olan Half-Life'tı.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Half-Life F P S oyunlarında yeni bir çağın başlamasına öncülük etti. Yılın oyunu ödüllerini toplarken başka bir efsane serinin Counter-Strike'ın doğuşuna da zemin hazırladı.
Çoğumuzun da bildiği üzere Counter-Strike başta sadece bir Half-Life moduydu.
İlk oyunun büyük başarısına rağmen şirketin kurucularından biri Valve'dan ayrıldı. Ancak Valve duraksamadan ilerledi ve oyuncuların karşısına Half-Life iki ile çıktı. Half-Life iki sadece bir devam oyunu değil, pek çok açıdan oyun dünyasında devrim niteliğindeydi. Tıpkı ilk oyunun F P S türünü kökten değiştirdiği gibi ikinci oyunda sınırları zorladı. Oyunculara adeta bir roller coaster etkisi yaşattı. Sunduğu yenilikler sayesinde oyunu oynayan oyuncular kendilerini sanki ilk kez oyun oynuyormuş gibi hissettiler. Half-Life ikiyi oynamak isteyenler için bir şart vardı. Steam'e kaydolmak zorundaydılar. Bu durum Half-Life iki sayesinde Steam'i o zamanki başarısız görüntüsünden çıkarıp büyük bir başarıya dönüştürmenin ilk adımını attı. Kullanıcı sayısının artmasıyla birlikte Steam hızlıca büyüdü. Takvimler iki bin beş yılına geldiğinde Valve Steam için büyük bir adım atarak üçüncü parti oyunların platformda yayınlanmasına izin verdi. Steam'de yayınlanan ilk üçüncü parti oyunlar Ragdoll Kung ve Darwinia oldu. Valve'ın attığı bu adım Steam'i bildiğimiz noktaya getirecek ilk büyük adımdı. Zamanla Steam'e daha fazla oyun eklendi ve Valve daha fazla para kazanmaya başladı. Zamanla Steam'e daha fazla oyun eklendi ve Valve daha da fazla para kazanmaya başladı. iki bin on yılına gelindiğinde Valve çalışan başına Google ve Apple gibi dev şirketlerden daha fazla kar eden bir şirket haline geldi. Bugün Steam dijital oyun satış pazarının büyük bir bölümünü elinde tutuyor. Fiziksel oyunlardan dijitale geçişin en büyük destekçisi olan Valve günümüzde istediği şeyi başarmışa benziyor.
Artık biliyorsunuz ki böyle kutulu oyunlar kalmadı. Ben de bu tarz böyle kutulu oyunlar var. Yani zamanında aldığım ya da çok sevdiğim oyunlar var mesela, kutularını bende olmasını istediğim kutulu oyunlarım var. Ama artık yani zamanı geçti çünkü çok ucuzlar dijitalde ve kutulu almak yani dolabımda dursun diye de o kadar para vermem. Giderim Trendyol'da dolapta molapta şeyler var mesela, sadece kutusunu satıyorlar, onu alırım daha iyi yani. Şöyle de göstereyim. Ben de böyle küçükken aldığım P C oyunları da vardı. C D ROM'a takıp oynadığımız. Yani babam alıp getirirdi mesela. O anki heyecan komple gitti. Yani o anki heyecanımı özlemiyor değilim. Bence o zaman hani babam eve hangi oyunu getirecek, ne yapacak, ne alacağız, gidip seçmek falan filan.
Dijitalden çok daha heyecanlı ve keyifliydi ama maalesef ki bittiler. Size şöyle bir örnek göstereyim. Geçenlerde ben Call of Duty e, geçenlerde ben Call of Duty aldım. E, Modern Warfare bir ve ikiyi dijitalde satın almıştım. İkisinin toplam kaç? yüz seksen altı liraya mı denk geldi. Yani Call of Duty'nin de fiyatlarını biliyorsunuzdur az çok yukarı. Mesela şunu da almıştım çok eskiden. Fiyatı ucuz olduğu zamanlarda kaç liraya almıştım? Çok çok ucuz almıştım. Yani yüz liranın altında mı ne öyle bir şey almıştım. Yani bakın mesela seksen altı liraya aldığım oyunun en ucuz fiyatı bin altı yüz elli lira. Dijital bizi bu anlamda çok kurtarıyor ama dediğim gibi artık o eski heyecan yok yani.
Steam dijital oyun pazarını yarattı diyebiliriz. Kendileri fiziksel kutulu oyunları bitirip dijital oyun satışını milyarlarca dolarlık bir endüstriye dönüştürdü. Bilgisayar oyunculuğunda bırakın C D'li oyun oynamayı, almayı, artık bilgisayarlarımızda C D ROM bile bulunmuyor. He eğer ben güncel buluyorum, alıyorum falan diyorsanız da yüksek ihtimal içinden C D değil Steam kodu çıkıyordur. Valve sadece yarattıkları marketle değil aynı zamanda yaptığı oyunlarla da epey öne çıkıyor. Half-Life'ın başlarda bir modu olan Counter-Strike'ın haklarını, iki bin on yılında Warcraft üçte bir mod olan Dota ikinin haklarını ve oyunun baş geliştiricisi IceFrog'u satın aldı. Hatta Dota'nın biliyorsunuz ki sonrasında, e, aynı şekilde bir çakması daha çıktı ve o da başarıya ulaştı. Söylemeye pek de gerek yok ama bu markalar zaman içinde çok büyük işlere dönüştü. Oyunculuk hayatında bu serilerden birini bile deneyim etmemiş yoktur. Valve ayrıca kullanıcıların sevdikleri oyunlardan gelir elde etmesini sağladı. Hala arada insanların C S G O kasalarından bıçak çıkarma videolarını C S ile çok alakam olmasa da izliyorum. Steam kullanıcıları düşürdükleri eşyaları, kasaları Steam pazarı üzerinden satıp az da olsa gelir elde edebiliyorlar. Valve aynı zamanda U G C olayında da çok başarılı. Peki nedir bu U G C? User Generated Content, yani kullanıcılar tarafından oluşturulan içerikler. Bu terim kullanıcıların kendi yaratıcılıklarını ortaya koyup içerik üretmesi anlamına geliyor. Steam'de oyuncular tarafından yapılan modlar, forumdaki gönderiler, yazılar veya paylaşılan ekran görüntüleri U G C olarak kabul ediliyor. Bu tür içerikler biliyorsunuz ki bir oyun platformu için çok önemli. Steam'in en iyi olduğu kısım burası diyebiliriz. Oyuncu topluluğu yani. Steam'i diğer platformlardan ayıran en iyi özellik kesinlikle bu topluluk desteği dediğim gibi. Epic gibi diğer büyük platformların en büyük sorunu da bu zaten. Topluluk desteği olmaması. U G C olarak adlandırılan içerikler topluluk etkileşimini arttırdığı gibi yeni fikirlerin de ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu olayın tabi bir de kötü tarafı var. Yüzlerce eklenen yeni içeriğin, iyi içeriğin yanına bir de Steam'e eklenen binlerce, tonlarca kötü içerik de olabiliyor. Valve kuruluşundan bu yana önemli yapısal değişiklikler geçirdi. Şirket yönetici yapısını yeniden şekillendirerek yönetim seviyelerini aşamalı olarak kaldırdı. Üst düzey yöneticiler dışında herhangi bir pozisyonu yönetici olarak tanımlamanın gereksiz ve kısıtlayıcı olduğunu değerlendirerek daha esnek bir pozisyon yapısına geçti. Bu sayede çalışanlar artık projeler ve departmanlar arasında özgürce hareket edebilir hale geldi. Yeteneklerini ilgi duydukları alanlara yönlendirebildiler. Bu yapısal esneklik şirket içinde yaratıcı düşüncenin serbestçe dolaşmasına ve ifade özgürlüğünün artmasına teşvik etti. Bu durumda şunu sorabilirsiniz. Valve böylesine açık bir çalışma ortamında nasıl odağını koruyor? Nasıl bu kadar başarılı olabiliyorlar? Böyle açık pozisyonların olduğu, kimin ne yapacağının belli olmadığı bir yerde bir sonraki adımı nasıl belirliyorlar? Bunlar bir soru işareti. Bir yönetim sisteminin olmaması, teslim tarihlerinin uygulanmaması ve bazı projelerin yıllarca sürmesine ve bazı oyunların tamamen iptal olmasına sebep oldu. Önceki başarılı oyunların geliştirilmesine rol oynayan yetenekli kişilerin projelerden ayrılması bazı projeleri belirsiz duruma soktu. Mesela buna en büyük örnek Left four Dead üçün iki bin on yedi başlarında iptal edilmesi olabilir. Neredeyse tamamlanmış olan oyun iptal edildi ve bir daha gün yüzüne çıkmadı. Bu gelmeyen, tamamlanmayan oyunlar yüzünden oyuncular bu işi bir meme haline getirdi. Büyük oyunların çoğunun ikincisi çıkmış, üçüncüsü bir türlü gelememişti. Left four Dead iki, Team Fortress iki, Half-Life iki gibi oyunların ne yazık ki üçüncüsü hiç gelmedi. Uzun yıllar oyuncular bu oyunların devamını bekledi. Bu kadar büyük bir firma neden devam oyunu yapmıyor? Büyük firma olmasının yanında yaptığı oyunlar, yarattığı markaların devam oyunları çıktığı ilk günden satış rekorlarını alt üst edebilir, milyonlar satabilir ve Valve'a büyük gelirler elde ettirebilir. Bu tür markalar diğer firmaların elinde olsa çoktan Half-Life on dokuzu bile görmüş olurduk. Peki Valve bunu neden yapmıyor? Valve oyunlarını uygun koşullarda geliştiriyor diyebiliriz. Bahsettiğim bu koşullar çalışma ortamları değil tabii ki de. Bu bahsettiğim şey yeni teknolojiler ve yeni oyun çağları. Kısaca Valve yenilik yapmayacaksa genellikle artık yeni oyun yapmayı tercih etmiyor. Valve iki bin on üçe kadar ekranda gördüğünüz bu oyunları piyasaya sürerken iki bin on üçten sonra C S iki ve Artifact gibi oyunlar yaptı. Yaptıkları bu oyunlar ya bir teknoloji demosuydu ya da yeni oyun motoruna geçiş oyunlarıydı. iki bin on üçten beri sadece iki büyük yeni yapım gördük. Bunlar The Lab ve Half-Life Alyx'ti. Bu iki çıkan yapımın da tek bir ortak noktası vardı. İkisi de V R oyunlarıydı. Buradan çıkaracağımız şey ise zamanla Valve için işlerin değiştiği. Valve eskiden bir oyun geliştiricisiydi. Eskiden yeni oyunlar yapmak odak noktaları iken artık yeni teknolojiler geliştirmek, Steam'in egemenliğini sürdürmek ve sektörde bayrağı taşıyan firma olmak ana işleri oldu. Ki zaten yani Steam'den bu kadar para kazanıyorken dönüp de amaçsızca devam oyunları yapmak mantıksız olurdu. Şöyle bir örnek vereyim. Valve iki bin yirmi iki yılında oyunlardan aldığı komisyon ile on milyar dolar kazanmış Steam üzerinden. Bu devam oyunları hakkında ise kişisel fikrim şu. Bence Valve yakın zamanda büyük yapımlardan birinin devam oyununun duyurusunu yapacak. Çünkü hem çok zaman geçti hem sektör çok yenilendi. Bu oyunların üzerinden çok zaman geçti. O zamandan bu zamana oyun sektörü çok gelişti. O zamanlar sektöre her oyunuyla inovasyon getiren Valve için zaman tekrardan gelmiş olabilir. O tarihlerde kısıtlı imkanlarla bu kadar iyi oyun yapan Valve'ın şu anki imkanlarla sektöre getirebileceği yenilikleri çok merak ediyorum. Valve'ı bu videoyu izleyen herkes gibi ben de çok seviyorum. Oyuncu dostu olması, oyuncuları düşünmesi çok önemli benim için. Hem de arkasında bu kadar büyük ve akıllı bir ismin olması gelecekte daha iyi olacağı anlamına geliyor. P C'de yıllardır Sürdürdükleri hegemonyaları uzun yıllar daha devam edecek gibi. P C oyunculuğunun geride olduğu zamanlarda bu sektöre kafasını çevirmemesi ve her daim buraya yatırım yapması da oyun sektörünü epeyce geliştirdi. Zamanında yaptıkları yatırımlar ile de P C oyunculuğundaki yerini sağlamlaştırıp bu sektöre tamamen kendi ellerine aldılar. Bu videoyu da Noob'dan öğrendiğim Gabe Newell'ın şu sözleriyle kapatmak istiyorum. Korsan sadece bir servis sorunudur.